Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Ya popüler diye ben de oynayayım dedim. Sonra ben telefondan şarjlar hemen oynayacağım. Ya benim bir bak popüler de oynayayım dedim. İnşallah güzel alakalı. Ben eskiden bitirdiğim için, yani ben bitirdiğim için bu oyunu artık yeni sefer ya ben telefon olsun, bu sefer böyle değil ya. Yellow Ball olsun. Lan yanlışlıkla çıktım. Tamam. Red Ball'ın şarkısı çok güzel ya. Öyle bir hızlandım ki. Arkadaşlar yakında ben vlog çekmeye başlayacağım. Bir vlog ama belki çekemem çünkü yayınlanması uzun sürer diye düşünüyorum. Ama ben bir tane uygulama indirdim. O uygulama videolarımızın daha çok hızlı indirilmesini sağlıyor. Böyle onun megabaytını falan alamadım. Tekrardan başlayalım. İşte böyle daha böyle gigabaytını daha böyle az azaltıyor ve daha hızlı indiriyor. Ben onu indirdim ve onunla bitiriyorum. Hayinim. Nasıl kaldı? Ya ben böyle videolarda ben hiç konuşmuyorum. Sadece şarkıyla oynuyorum ya. Acaba siz sıkılıyor musunuz? Bakın şimdi ben buranın şarkısını iyi biliyorum. Normalde bilmiyorum. Normalde ben zaten biliyorum böyle. Tamam. Evet, ben video çekerken arkamda YouTuber falan geçemem. Yerde YouTuber beni ya.
Kurtarışa bakın. Bu bölümü de bitireceğim. Bakın hiç ölmedik. Arkadaşlar, ben videoları hızlı bitirmek için yayınlanması. Ben ne yaparsam yapayım çok uzun sürüyor. Şu anda bile arkada video yükleniyor ya. Ha tamam, yükleme tamamlandı. Arkadaşlar böyle de derken yükleme tamamlandı. Arada sırada ama yüklemeler donuyor. Şu anda bayağı bir donmuyormuş. Bakın yüklüyor yani. Hayır! Bakın şarjım azalıyor arkadaşlar. Ben bu bölümden sonra bitireceğim videoyu. Köpeğimi full şarjı yüzünden bitireceğim. Arkadaşlar videolarda aslında ben yayınladım. Videoda galiba küfür var bir tane ama hadi bakalım. Ya normalde ben montaj yapıyorum. Video yayınlıyorum ya ama montaj gözükmüyor orada. Yani ben montajı yapıyorum. O küfürleri de ben kestim orada da. Videoyu ben yayınlayınca bütün yaptığım montajlar gidiyor. Niye ki? Ben hala onu çözemedim işte.
Değil mi? Ha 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 ha.
Bakın 4 dakikalık video şimdi bitireceğim. Lan bu bölümde mi bitmek bilmedi ya? Bakın abi. Arkadaşlar ben bunu bitireceğim ve bay bay.